Evet arkadaşlar, ÇANÇİNÇON Mobile'ın yeni bir bölümünden hepinize merhabalar. sekiz adet kahraman gelmiş buraya. Burayı niye çekiyoruz? Çünkü buradan sonra bu kahramanlar ve özellikler bizim de başımıza bela oluyor. O yüzden önceden bir bilmek gerekiyor. Fakat şöyle bir uyarı yapayım. Eski takipçiler, eski izleyicilerimiz bilir ki şurada her zaman birim türleri olarak aynı şekilde gelemiyor. Şimdi üst tarafta gördüğünüz gibi paralı askerlerin, yani bunlar paralı asker gibi görünüyor işaretlediğimiz zaman. Bu paralı askerler de bizim başımıza gelse zaten üçüncülere birim başı üçüncüsü yeni geldi. Arkadaşım sen daha niye bize paralı asker getirtiyorsun? Niye bizim başımıza bela ediyorsun? Sizlerle beraber direkt eskiden fotoğrafı Türkçe'ye çevirip koyuyordum. Şimdi ekran translate'imizle, teknolojiyle beraber şimdi sizlere arkadaşlar direkt ekranı dönüştürüp sunacağım. Şimdi geldik burada. Hatta burayı dönüştürsek ne olur? Mesela tıklıyorum. Teknoloji abi. Yemin ediyorum biz ırgat ırgat. Diyor ki işe yaramaz bir uçan ordu. İşte haklı bilmem ne. Orayı yandan okuyamıyorum. Heyday diyor. Era'dan sekiz yeni silahın kilidi açılacak. Kalenin elit kolları bilmem kaldırılacak diyor. Elit birlikler ve garip bir kamp düşmana karşı kararlı bir savaş diyor. Çok garip. Şimdi arkadaşlar buradaki paralı askerlerimize bir ufaktan bir giriş yapalım. Burada yine bir teknolojimize bir basalım. Ee, burada paralı asker olarak görüyorsunuz zaten köşelerden çıkıyor arkadaşlar. Burada diyor ki birim özellikleri ve takım savaşı çıktısı. Zaten biz şu anki paralı askerlerimizi biliyoruz. üç beş işte hasar arttırma, aktif hasar azaltma, işte yüzde bir aktif arttırma gibi özellikleri mevcut. Burada birim özellikleri ve takım savaşı çıktısını genele bağlayın diyor. İşe yaramaz bir uçan orduymuş bunun adı. Böyle bir skill olarak görünüyormuş. Alınan hasarı yüzde beş azaltıyor. Etrafınızda iki yüz elli metrekare mesafedeki en fazla dört düşmana her altı saniyede bir patlama işareti uygulayın. Ordunuzdan aldıkları hasar yüzde beş arttırır ve ordumuza ana becerisine hasar aldıktan sonra ek bir strateji hasar veriyor. Çat diyor. Yani bize buna bir strateji komutan lazım. Ekstrasında bu arkadaşımız patlayıcı ok özelliğiyle beraber de alınan hasarı yüzde beş azaltıyormuş arkadaşlar. Daha sonrasında diğer bölümümüze geçelim. Buraya da bir hızlı bir teknoloji yapalım. Böyle bir şeyler var. Beyaz Ati Jong. Tamam, bu Ati Jong'lu monklu bir şeyse, Asya ile ilgili bir şeyse arkadaşlar kesin güçlü oluyor. Çılgın oklar gibi koşmak. Mesela ok da bilmem neyi. Bu çılgın oklar gibi falan. Hareket hızı süvari ile aynıdır ancak ana beceri hasarı yüzde seksen azalır. Ne diyorsun ya? Kılıçları ve okları dizginler ve silahları adamlar ve süvariler tarafından zapt edilir. Kısıtlama etkisi yüzde otuz beş azar. Çin'den çevirdiği için biraz sıkıntı oluyor. Beyaz at Yi Jong arasında herhangi bir sınırlama ilişkisi yoktur. Savaşa girdikten aynen burası. Sonraki dokuz saniyede ve sonrasında her otuz saniyede bir hedefe kuvvet hasarı verir. Hasar oranı yüzde iki yüz kırk ve otomatik atlı hızlı ateş başlatır. Burayı anlayamadım. Hareket hızı süvaridekiyle aynıdır ancak ana beceri hasarı yüzde seksen azalır. Bunun. Tamam. Bununsa okey. Şimdi diğerine geçiyoruz arkadaşlar. Okçuydu, süvariydi. Ee, pardon iki tane okçu bunlar. Bu arkadaşımız da kılıçlı. Kılıca geçiyoruz hemen.
Okuyamadım bir şey. Ya Türkçesini de okuyamadım. Birlikleri görünmez yapın ve yüksek hasara saldırın. Ne diyorsun oğlum? Kılıç dansı ve uçan çiçeklermiş bunun adı. Kırgın çiçekler. Komuta becerileri. Savaş dışı durumda serbest bırakabilir. beş saniye boyunca ilahi söyledikten sonra... Ya kardeşim dini kitabı karıştırmayın şu savaşlara ya. Sonra pusu zaten ne geliyorsa başımıza dini kullanan insanlardan geldi.
İşte derin işler var. Bilemiyorsun yani. Yorum yapmak istemiyorum bu konu hakkında.
Sonra neyse. Sonra pusu durumuna girer ve üç yüz saniye kadar sürer. Bekleme süresi dokuz yüz saniyedir. Değildir be. doksandır yani. otuz saniyedir bence bu. dokuz yüz değildir. Pusu halinde savaşa girdikten sonra şiddetli bir saldırı başlatacak ve hedefe kuvvet hasarı verecek. yüzde üç yüz elli en yüksek bu var. Şu ana kadar gördüğüm kuvvet hasarı. Stratejik olarak da. Her üç saniyede bir şiddetli bir kesme yapma olasılığı yüzde otuz üçtür. Her üç saniyede bir yüzde otuz üç çok iyi bu arada. Eğer tetiklenmezse bir sonraki tetiklenme olasılığı yüzde otuz üç artacaktır. Yani yüzde altmış altı olacak. Matematik. Tetiklenme sonrasındaki kiraz oranı sıfırlanır. Kapana ka kas
Ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim.
Kapana kısılmış kamp. Ekip savaşları canlı kalkan olarak yardımcı olmak için bir birlik türüne özel güçlendirme ekleyin diyor. Umutsuz durumlarda sadakat. Sadakatli adammış. Pasif etkisi kendi ponk gücünüz ne kadar düşükse aldığınız hasar o kadar düşük olur. Birlik gücü yüzde otuzun altına düştüğünde otuza kadar hasar azaltımı elde edersiniz. Tamam. Savaşa girdikten sonra on beş saniyede bir kendinize dört yüz metre mesafedeki savaşta en fazla dört dost birliğin hasarı yüzde iki arttıracak. Hasar azaltımı yüzde iki arttıracak ve altı saniye sürecek şekilde her saniye sen sen rem misin be kardeşim ya? Sonrasında her saniye bir miktarda birlik yenileyecek. İyileştirme oranı yüzde altmış. İyileştirme tamamladıktan sonra ana hedefe iyileştirme miktarı yüzde otuz oranla gerçek bir hasar verecektir. Güzel. Güzel. Karmaşık ama güzel bir skill. Krakenlerimize hayırlı olsun abi. Onlar bizi artık daha da iyi ezebilecek. Büyük teper. Teper. Birimin canlı kalkanı takım geç. Lojunun oluşumu. Komuta dalı. Serbest bırakıldıktan sonra. Niye tutsak mı? Birlikler daire... Kötü espri. Dairesel bir diziye girecek ve tekrar serbest bırakılması diziyi iptal edebilir. Bekleme süresi üç saniyedir. Dizi durumunda birliklerin hareket mesafesi yüzde yirmi azalır. Okey. Ve alınan hasarı yüzde yirmi azaltır. Arkadaşlar şu hareket mesafesi yüzde yirmi azalır var ya, yani bu biraz şeyi vibe'ı verdi bana, hani L C'nin tek özelliğinin birim yavaşlatmak olması, yani onu parlı asker yapıyor daha fazlasını.
Kanka yok. Abicim beni bir bırak.
Savaşa girdikten sonra birliğin aldığı hasarı her altısı için diyor. Çevredeki düşmanlara uyarlanabilir bir hasar verecektir. Hasar oranı yüzde yüz elli. Ama kudret mi şey mi yazmamış. Şimdi diğer bir mızrakçımıza geçiyoruz arkadaşlar.
Çevir reis hoşuma gitti ha. İngilizce oynayacağım bundan sonra oyunu. Çevireceğim. Bu Çince tabi. M kanca bilmem orak tabancası. Orak nasıl tabanca? Neyse. Serbest bırakıldıktan sonra otuz saniye için niye bunları biz sürekli serbest bırakıp tutsak mı kardeşim bunlar? Hedefe seçilebilir soğutma süresi üç yüz saniye pasif etki. Savaşa girerken düşman burada çok sayı var. Güzel bir şey benziyor. Düşman hareket mesafesi yüzde yirmi azaltır. Yani yüzde yirmi yavaşlatıyor. Hasarı yüzde on iki azaltıyor. Güç azaltma hasarı yüzde on sekiz azalır ve iyileştirme etkisi yüzde on beş azalır ve on beş saniye sürer. Çok iyi. Düşmanla savaş on beş saniye boyunca devam ettiğinde tutma kuyusu paniğe düşerek düşecek ve üç saniye boyunca her saniyede bir uyarlanabilir hasar. Hasar oranı yüzde yüz seksen alacaktır diyor. Bu da hoşdur. Geldik buraya. Şimdi süvarilerimize geçtik. Kritik bekliyorum buralardan. Çevir reisim. Ne kadar güzel bir şeysin sen. Serbest bırakıldıktan hemen sonra diyor kum etkisiyle bir kat adım atarak diyor kendi hareket hızınızı yüzde iki arttıracağız. Bundan sonra doksan, doksan saniye süren beş katmana kadar her üç saniyelik harekette bir ek katman kazanacaksınız. Soğuma süresi altı yüz saniye. Savaş altı yüz değildir o altmıştır ya. Savaşa girme inisiyatifini aldıktan sonra düşmana uyarlanabilir bir hasar vermek için kuma basmanın tüm etkisini tüketin. Hareket hızında etkilenir. Maksimum hasar oranı yüzde sekiz yüzdür. Nasıl? Nasıl yüzde sekiz yüz lan? yüzde sekiz yüz çok yüksek. Ve hedefi korkutur. Benim komutanım bu kadar vurmuyor. Ordunuzdan alınan hasar yüzde on dört artar ve on iki saniye sürer. beş kat kum işlemi etkisi tüketilirse hedefin önündeki yelpaze şeklindeki alanda etkili olacak ve ayrım hedefin tüm niteliklerini on iki saniye boyunca yüzde yirmi yedi azaltacak. Onları azaltıyoruz. Kendimizi yüzde on dört arttırıyoruz. Güzel. Kritik yok mu hocam? Lübular patladı elimizde. Lübu patladı hocam. Bir kritik mritik bir şey ver Lübu'ya. Gök gürültüsüne adım atmak. Aktif olarak savaşa girdikten sonra ayaklar altında. Aktif gitti. Belisarius'a verdi ya. Ayaklar altına almaya devam edin. Çevredeki düşmanlara üç saniye boyunca her saniye uyarlanabilir hasar verin. Hasar oranı yüzde elli tırt. Kendine verdiği hasar yüzde dört azaltır. Tırt. Ve kend-, ya şu anki paralı askerlerimizden çok çok iyi. Ben tırt diyorum da kendi işlerindekilere tırt diyorum ya. Yoksa bizimkilerden çok iyi. Ve kendisinin verdiği hasar yüzde üç arttır. üç defaya kadar istiflerini dokuz saniye sürer. Temiz. Bundan sonra her üç saniyede bir altı katman sağ kırbaç etkisi kazanacaksınız. Sizinle ne kadar çok birlik savaşırsa o kadar fazla katman. Yani anladınız da birle bir kişiyle savaşıyorsanız daha az, beş kişiyle savaşıyorsanız daha fazla artıyor katmanınız. Yığın elli katman, elli ebenin nikahı. Ulaştığında elliden tek yeriz. Tüm kırbaç etkilerini tam biriktirmeyle oluyormuş. Tüketin ve yeniden bu ezmeyi serbest bırakmak için dua edin.
Ya dua edin derken yani Allah'ım ne olur etkinleşsin mi diyeceğiz? Yoksa bu doğada bir skill mi? Evet arkadaşlar, paralı askerlerimiz bu şekildeydi. Yani bunlar çok yüksek güçlere sahipler. Dördüncü paralı askerler olarak birimler başına gelirlerse ki dört değil iki iki geliyor. Yani beş beş paralı asker olabilir. Zaten paralı askerleri yine arttıracaklardır. Burada gördüğünüz gibi Çin serverda da yeni geldiği gibi yapıştırdım hocam videoyu. Videoyu izlediğiniz için, bak like attığınız için özellikle. Hani dur bir de YouTuber şey yapayım. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz arkadaşlar yine canınız sağ olsun falan. Beğenin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer savaşlarda, diğer tanıtımlarda, diğer Age of sövüşlerinde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet.
Hakkını helal et.
Helal olsun kardeşim.
Sabahlara kadar konuştuk. Hakkını helal et.
Eyvallah kardeşim.
Hakkını helal et.
Helal olsun kardeşim.
Hakkını helal et.
Helal.